Derya nerede? Kimse yok, kimse. Kız!
Ay ay ay, kim gelmiş?
Bak, bak.
Güzel gelinimiz mi gelmiş? Hoş geldin Lalem. Songül abla, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk tatlım.
Nilüfer'im, nasılsın bir tanem?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Nergis'im, bu ne güzellik.
Herkese laf yetiştirir, çok tatlı dilli. <laughs>
Ay Songül abla, kızların hepsi birbirinden güzel vallahi.
Vallahi çok zor oldu yapmak. <laughs>
Ay Rabbim bahtlarından güldürsün. İnşallah ki başlamış.
Ah, ah.
Kız, Onur Sarıhan'ı nasıl tavladın?
Ah, asla. Ayol Onur Sarıhan kızımı tavlamak için ne uğraştı, ne uğraştı. Bakın şey resmi yaptım. Kağıt resmi miydi ne? Şeyin üstündeki neydi ekran? Duvar kağıdı yaptım Onur Sarıhan. Tanıyorsunuz tabii değil mi? Magazinden şeyden.
Ay muhakkak öyledir tabii. Lalem, önce senden başlayalım canım.
Evet hadi.
Ha.
Güzel gelinimiz.
Derya ablacığım diyorum ki şöyle doğal bir şeyler yapalım. Böyle örgü, böyle topuz falan.
Bence de güzel olur tabii. Saçını da makyajını da çok abartmadan yaparız. Artık doğallık moda Laleciğim.
Peki neye karar verdiniz, düşündünüz mü bir şeylere?
Düşündük düşündük. Doğal bir şeyler yapalım diyoruz ya, abartılı olmasın. Örgü olsun, şöyle topuz yeter.
Ay yok canım, birazcık da abartın. Aa.
Ya, ne doğal canım yani. Tamam doğal gibi olsun ama içinde de bir böyle şey iddia taşısın. Çünkü sonuçta ev sahibiyiz ayol.
Ben müsaade isteyeyim.
Tamam canım. Ah. Derya ilk beni alıyorsun tatlım.
Anneciğim oturdun hemen.
Kızım oturmak zorundayım Allah aşkına. Benim bir sürü işim var. Daha sizin saçlar yapılırken ben gideyim bir gamboşları alayım, elbiselerinizi falan getireyim. Ondan sonra Gülşah'ımı alayım götüreyim çay bahçesinde çok işim var. Başında durmam lazım.
Biz 2-3 saat daha buradayız, doğru söylüyorsun.
Sen nasıl yaptıracaksın saçlarını güzelim?
Teyzem gibi böyle yukarıdan at kuyruğu istiyorum.
Tamam bebeğim. İstediğin gibi yaptır sonra seni kaçıracağım ben.
Hadi o zaman işimize bakalım, hadi.
Senin gibi ha, senin gibi istiyor ha.
Ablacığım çok güzel oldun ya.
Ay Lale, çok güzel oldun ablacığım maşallah ya.
Bak böyle yapmayın. Ben zaten bugün çok duygusalım. Her an ağlayacak gibiyim. Ne olur bana yardım edin, tutamam kendimi.
Ay tamam, tamam ablam, tamam.
Abla, bak bu gece ağlamak yok. Sadece kına yakılırken ağlayacaksın. Bütün gece eğleneceğiz.
Tamam. Ablacığım sen de artık hadi böyle sağ elinden yüzüğü çıkar da artık sol eline tak. Heh.
Ne olacak ya? Onur takmıyor bile.
Takmıyor mu?
Bazı erkekler alyans takmayı sevmiyor. Belki Onur eniştem de öyle olabilir.
Yo. Pelin Su'yla nişanlıyken gayet takıyordu yüzüğü.
Ay yok. Olmadı bu.
Seni mi önemsemiyor yani şimdi bu? Bakın zaten erkeklere bileneyim, hırsımı ondan çıkarırım, yemin ediyorum.
Nergis abartma Allah aşkına ya. Takmıyorsa takmasın canım, bana ne? İster takar ister takmaz. Ben de işte büyüklere ayıp olmasın, böyle saygısızlık olmasın diye. Yoksa bana da yük yani. Yok efendim Pelin Su'yla nişanlıyken takıyormuş. Yok efendim şimdi takmıyormuş. Kendi bilir.
Belli belli takmadığın ablacığım belli.
Gidelim mi biz artık? Çünkü annem tek başına delirmiştir.
Tamam ablacığım hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.